Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Aracımız Megane 2 K9K motor. 1.5 dizel, manuel vites. Aracımızda enjeksiyonu kontrol ettir diye uyarı veriyordu. 4000 devirden sonra genellikle yükte. Gaza asıldığımız zaman arızasını tespit ettik. Ver telefonu. Şurada emme borusunun üzerinde Wastegate'in vakum hortumu var. Vakum hortumunun şurada, normalde şurası gösterdiğim yerde plastik bir parça var. Vakum hortum buraya bağlanıyor. Bunu kırmışlar. Biz de buraya LPG'lerde emme manifolduna takılan nozzle'lardan bir tanesini burayı deldik, yapıştırdık. Parçanın şu parçanın sıfırını bulamadık. Çok zor bulması. Wastegate'in vakum hortumunu buraya sabitledik arkadaşlar. Aracımızın sorunu arızası giderildi. Şu parçanın da çıkmasını şimdi arıyoruz. Bilginiz olsun. Bu parçayı, yani şu motor kapağını kaldırıp kontrol edin, eğer enjeksiyon kontrol edin uyarısı varsa şuradaki parça, şu hortum boştaysa, yani şu hortum bağlı değilse enjeksiyonumuz bu yüzden kontrol edin uyarısı verebilir. Haber.